Kalabalık iftar sofralarının yıldızı kuzu kapama yapıyoruz şimdi. Ocakta kızdırdığım sıvı yağ ile kuzu etlerini mühürlüyorum. Üzerine su ilave ettikten sonra içerisine arpacık soğan, havuç, tuz ve sarımsak ekleyerek kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Sosu için ayrı bir kapta un, yoğurt ve yumurtayı çırpıyorum. Üzerine su ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Hazırladığım sosu ekleyerek kapağı kapalı şekilde kaynamaya bırakıyorum. Kaynayan yemeğin üzerine pazı yapraklarını yerleştiriyorum. Kapağı kapalı şekilde birkaç dakika daha pişiriyorum. Piştikten sonra limon ve maydanoz ile süslüyorum. Kuzu kapama servise hazır. Afiyet olsun.